Eğer bir işi ehline vermezseniz kıyameti bekleyiniz. Ölçüsü burada geçerlidir. Yani e, ilim sahibine veyahut da ilim e, dediğimiz e, akli, mantıki ve tecrübeye dayalı bilgilerin dışında geçici, teselli edici e, araçlara başvurursak hepimiz helak oluruz. Bunu biz görüyoruz. Çünkü insanlar hayatın hep iyi yönlerini görür. Hekimler daha çok acı ve sancılı kısımlarını gördüğümüz için. Şimdi baş sokakta teselli ediyor komşusuna. İstediği gibi ilaç veriyor, ot yediriyor ve onlara nasıl zulmettiğinin farkında bile değil.
Evet.
Yani biraz önce söylediğiniz kaç kişinin intiharına vesile olan, yani iyilik yapayım diye bu tür şeylere yol açan insanlar var. Bazen sara nöbeti geçiren insanların ilacını kestiriyorlar. Yani bu e, bu cehalet de değil, bu, bu hadsizlik, ahmaklık, yani bunun dinle de alakası yok.
Evet. Evet.
Yani
Orada bir e, hadisi paylaşmak isterim. Şimdi sahabiler geliyorlar bir gün Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a, diyorlar ki ya Resulullah diyorlar, biz bazı hastalıklar için bazı ilaçlar kullanıyoruz. Yani bu Allah'ın rızasına aykırı bir şey midir? Şimdi Efendimizin cevabı hepimiz için bu manada e, çok öğretici. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki hastalığı da şifasını da yaratan Allah'tır.
Evet. Evet.
Şimdi mesela diyelim ki bu ruhi hastalıklar da dahil.
evet.
Onun şifa sebebi olan etken maddeyi yaratan kim?
Şimdi Türkçesinde biz ruhi diyoruz. Aslında nefs kelimesi tam Arapça karşı ilmi nefstir.
Evet, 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 psikoloji, evet,
Bu biraz oradan da karışıklık oluyor. Ee, her şey Allah'tan.
evet.
Kader dediğimiz şey, hayır ve şer Allah'tan, hastalık şifa Allah'tan. Biz vesilelerle ve tedbirlerle mükellefiz.
Evet.
O kader konusu konuşulurken o. Maalesef bu konularda biraz popüler kültür çok fazla zarar veriyor. Yani vesile olduğunuz için hakikaten teşekkür ederim.
Hı hı.
Çünkü insanlara o yapılmaz, bu yapılmaz diye e, telafi edilemeyecek ve bedeli ödenemeyecek o kadar çok yanlışlar yapılıyor ki.
Rica ederiz hocam.
İyi niyetle yapıyor ama iyi niyet yetmez.
Evet. Evet.